Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere elektronik sigarada tel değişimi nasıl yapılır? En kısa, en hızlı şekilde elektronik sigarada tel değişiminin nasıl yapıldığını hep birlikte şimdi Furkan'la birlikte e, elektronik sigaranın telini değiştireceğiz. Bunu sizlere en iyi şekilde aktarıp e, en basit bir şekilde anlatmaya çalışacağız arkadaşlar. Öncelikle size şeyden bahsedelim. E, hangi elektronik sigaraların, hangi atomizerlerin teli değişmek durumundadır? Bunu Furkan'dan dinleyelim. Evet Furkan Bey.
Evet, yaklaşık e,
Bütün yani önce şöyle bütün bütün elektronik sigaraların teli değişir mi yoksa sadece bu bunların mı değişiyor?
şimdi şöyle, bu e, benim elimdeki R T A bir atomizer. Yani tellerini değiştireceğim ben bunun. E, pamuk şu hazneden giriyor ve alt kısımdan da emilimi sağlıyor. Böylelikle e, hazır coil'den farklı olmuş oluyor. Farkı budur. Telini kendimiz sarıyoruz. Şimdi de pamuklama videosunu göstereceğiz size.
Yani şu anda pamuklama mı çekeceğiz biz?
Tabii, e, evet.
Tamam, pamuklamanın nasıl yapıldığını.
Elimde reklam olmasın ama yani, e, şu atomizer var. Bilenler bilir zaten.
Nedir bunun adı?
Griffin bu. E, tabii başka atomizerlerin de videosunu çekeriz. Elimizden geldiği kadar, e, yapabildiklerimizi sunmak isteriz. Benim elimde şu an bu var. Yani şu an bunu saracağım yani size. Temel mantık aynı. Değişen hiçbir şey yok. E, birkaç püf noktası var. Onlara dikkat etmeniz yeterli. Başlayabiliriz.
Evet, pamuklama
Öncelikle ben bunu iki gün kullanmış olduğum için aroma kalıntıları var üzerinde. Onları yakıyorum şu anda. Duman kesildiği zaman ortalama üç aşağı yukarı, e, aroma temizlenmiş oluyor. Ben bir de ekstra olaraktan şöyle bir fırça kullanıyorum. Kalan aromalar, e, yanan aromalar gitmesi için.
yani bildiğimiz diş fırçası bu.
Yani her şey olabilir. Şöyle bir telimiz de var. Ben bunu kullanmayı tercih ediyorum. Şöyle bir gösterelim.
Evet.
Bunu kullanmayı tercih ediyorum. Başlıyoruz.
Şimdi e, pamuklama yapmadan önce teli güzelce temizliyoruz.
Aynen. Teliniz sıfırsa sadece, e, teli ısıtmanız, e, yeterli olacaktır. Yakmanız yeterli olacaktır. Tel videosu da ayrı bir şekilde gelecek zaten.
Evet, daha şu an pamuklama nasıl yapılır onu göstereceğiz. Tabii bunun öncesinde biz e, üzerinde bulunan e, eski pamuğu çıkardık.
Aynen. Atom aromamızı, atomizerimizi güzelce yıkadık. Temizledik. Şimdi tellerini temizliyoruz. Tel suyla geçmediği için telin yanık kısmı.
Olabildiğince temizlendi şu anda. Rengi biraz koyu gözükebilir. Ben bunu bir haftadır kullanıyorum. Telleri. Yani bir üç güne falan değiştirmeyi düşünüyorum zaten. Ama kir değil arkadaşlar kesinlikle. <clears throat>
Peki e, bu pamuğun e, markası, modeli fark ediyor mu yoksa?
Ben Cotton Bacon kullanıyorum. Ee, tercihe göre Muji kullananlar da var arkadaşlar. Presli pamuk. Yani tamamen size kalmış. Pamuk pamuktur yani, fark etmiyor. Yani ben denedim, hepsini denedim. Aroma konusunda çok bir fark göremedim yani. Önemli olan pamuklamak.
Evet, o zaman pamuğun e, boyutu nasıl olmalı?
Hemen göstereceğim şimdi canlı bir şekilde. Ben ortalama şu boyda kestim. Ee, boyu israf etmemek açısından yani şöyle teli ortaladığınızda aşağı hava kanalı haznelerine ulaşıyorsa bence yeterli bir boydur. Ben bu boyu seçtim. Benim için yeterli oluyor.
Yani o zaman bunu atomizere göre hava kanallarına ulaşacak şekilde yapıyoruz.
Aynen, atomizere göre değişir bunun boyu.
Zaten birazdan da bahsedeceksiniz. Bu e,
Evet.
hava kanalları çok yoğun olmayacak, değil mi?
Şu şekilde, evet. Şu şekilde uçlarını biraz sivrileştiriyorum içinden geçirebilmek için.
Evet, yani bağlı olan telin içinden pamuğu geçiriyoruz.
Aynen. Arkadaşlar bunu sık koymayacaksınız. Şu şekilde rahat bir şekilde gevşeklik sağlayacak. Eğer ki çok sık olursa ıslanabilecek alan da az olacağı için, eee, üst üste çektiğiniz fırtlarda boğazınızı ağrıtabilir, öksürebilirsiniz. Bunun sebebi budur.
Yani likitle alakalı bir durum değil yani.
Likitle, yani likitin mesela nikotin oranı yüksektir veya toksitlenmiştir, o da yapabilir ama ben normal, normal likitine güvenenler olarak söylüyorum yani.
Yani pamuk da bunu tetikliyor. Anladım. Yani iyi bir likitte boğazınızı acıtmaması için pamuklamanın iyi olması gerekiyor.
Yani acıtıyorsa da bilin ki pamuğu fazla koymuşsunuzdur. Aynı şekilde buraya da yapıyorum.
Evet. Aynı şekilde yumuşak, çok sert olmuyor, çok da boşluk olmuyor.
Aynen şöyle gördüğünüz gibi gayet gevşek. Temas edecek tabii ki tele. Tele ulaşmadan da olmaz. Sadece tel yanmış olur. Ağırlıklı olarak. Şu şekilde uçlarını biraz öncelikle inceltiyorum.
Tamamen kesmiyoruz yani, çapraz olarak kesip ucunu inceltiyorsun.
Yok. Evet. Bunlar çünkü bir hava kanalına kalın gelecekler. Birazcık inceltiyorum. İncelttikten sonra hemencecik hızlı bir şekilde Şöyle bir aparatımla uçlarını, aralıklarını yani daha doğrusu gevşek bırakıyorum ki likit emilimi kolay sağlansın.
Yani mantık olarak likiti güzel emmesi için
Yani diyebiliriz.
pamukların ucunu açıyoruz. Daha sonra da bunları hava kanallarının içine sokacağız.
Aynen öyle. Yani çoğu videoda izlemişsinizdir arkadaşlar. Adamlar direkt küt bir şekilde kesiyorlar ve hava kanalının içinde tıkıyorlar. Ve bunlar ciddi manada yani, ee, boğaz yanması sorununu yaşayacaklardır yani. Kesin buna ben eminim. Kendim de denedim yani, o videoları izleyip birçok defa yapmış bulundum.
Evet, yani hem boğazınızın yanmaması için hem de iyi bir pamuklama için, aynı zamanda likit akıtmaması için arkadaşlar bu pamuklama çok önemli. Eğer pamuklamayı e, çok boş, yani çok gevşek de yaparsanız bu sefer likit akıtıyor. Çok sert yaparsanız bu sefer hiç likit geçirmiyor.
Aynen öyle. Tam o ayarı kurmanız lazım arkadaşlar. Bu da e, videodaki dikkat ettiğim konulara dikkat edip bir beş kere de pratik yaptıktan sonra hepinizin başaracağını düşünüyorum.
Evet. Evet, yani pamuğu kestikten sonra pamuğu
Evet. Pamuklama işimiz tamam. İstersen bir likit koyalım. Ne koymak istersin? Likitlerimiz burada.
ee, şu an
Şunun adı yazmıyor ama bu da güzel bir şey. İtalyan Sicilya tatlısı.
neydi adı? Sibirya tatlısı. Tamam, Sibirya tatlısı, Sicilya.
Sicilya. Hı hı.
Sicilya tatlısını bir deneyelim o zaman.
Deneyelim.
Evet, likiti her kullanmadan önce de çalkalıyoruz.
Aslında her kullanmadan önce değil de ben bunları yeni demlediğim için ee, yani günü daha yeni dolacak.
Ha.
Tam dolmadı bile hatta. yirmi bir gün diyor. on sekizinci günü. Ben gene de yani son bir oturmuş olan kısmı da iyice karışsın diye çalkalamayı tercih ediyorum.
Evet, şimdi likiti nasıl dolduruyorsunuz? Direkt döküyor musunuz üstüne?
Evet, pamuklamaların üstüne döküyoruz. Telden başladım ben. Uçlarına kadar döküyorum öncelikle.
Evet, ateşleme yapmadan önce döküyoruz.
Aynen öyle.
Sanırım iyice pamuğun likiti emmesi gerekiyor.
Yani bunu doyum noktasına ulaştıracağız arkadaşlar. Çok fazla taşırmayacağız. Eğer taşıtırsak likiti koyduğumuz an, e, taştığından dolayı hava kanalından sızıntı yapabilir. Şu şekilde hava kanallarını oturtuyorum.
Evet. Çok ince iş gerektiriyor.
Evet, bu atomizerin şeyi arkadaşlar, bu mesela e, aromamizerim var benim.
Ee,
Yani hiçbir şey yapmıyoruz yani onda uçlarını ince bir şekilde kesiyoruz ve sadece altına koyuyoruz. Başka hiçbir şey yok.
evet. Pamuklama şimdi bu kadar mı? Şu an bitti mi?
Bitti.
Ateşlemeyi ne zaman yapıyorsunuz?
Şu aparat da bu atomizere e, ait bir şey. Her atomizerde bulunmaz. Şu pamukları e, sabitlemek için koymuşlar galiba.
Evet. Griffin'de değil mi?
Evet.
Griffin'de pamukları sabitlemek için de ekstra bir aparat var bu arada. Bu da e, işe yarıyor gerçekten. Aromanın tadını oturtuyor yani aromanın tadını tam olarak veriyor. Evet, bu da tamam. Şimdi e,
Son bir kontrol yapıyorum. Hemen içmeye başlıyoruz sonrasında da. Evet. Her şey yolunda arkadaşlar.
hava kanallarını bir kameraya gösterebilir misiniz bakalım? Hava kanallarından nasıl görünüyor yoğunluk?
Hemen, hemen göstereyim. Bu arada telin üzerine saçak saçak pamuklar gelebiliyor arkadaşlar. Ee, bunun ağzınıza tadı gelmemesi için boşken, yani içinize çekmeden şöyle bir iki sefer güzelce ateşlemenizi tavsiye ederim. Yani boşu boşuna yanmış pamuk tadı çekmeyin diye. Sonrasında yerleştiriyoruz atomizerimizi. Şöyle biraz da likit ekleyelim. Şimdilik bir yeterli. Likitim tam oturdu mu çünkü bilmiyorum. Günü tam dolmadı. Evet. Ve
Pamuklama tamam.
pamuklamamız tamam. Gayet başarılı bir sarım olduğunu düşünüyorum.
Evet arkadaşlar, e, hepinize teşekkür ediyoruz. E, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlar kısmına sorabilirsiniz. Buradan her şeyi yanıtlayacağız. Lütfen kanalımıza da abone olursanız çok seviniriz.
Evet. Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Herkese teşekkürler.